Godiva Marina'dan selamlar arkadaşlar. D-Marin Gouvia. Korfu'dayız. Resepsiyonun önündeyim şu anda. Gördüğünüz gibi. Hava gerçekten sıcak. Vallahi bizi şey yapıyor, biz de yanıyoruz yavaş yavaş. Burası kışın da yoğun, yazın da yoğun. Tabii çoğu yer kapalı. Böyle gördüğünüz gibi. Sizi şöyle güzel manzarayla götüreyim. Bugün adanın kuzeyine gideceğiz. Kuzeyinde gezeceğiz biraz. Ee, bir oralardaki yerlere bakalım. Bir de şey bulamadık arkadaşlar. Yani yedek parça. Ee, Impeller'la kayış bakıyoruz. Ona bakacağız. Sağa sola. Yani buradaki marine store'larda yok öyle bir şey. Yani böyle bizdeki gibi haydi her türlü şey vardır yoktur. Hiçbir şey yok abi. Çok anlamsız. Onun için bu da buranın kışın kapalı olan marketi arkadaşlar. Sonunda açık böyle. Böyle gördüğünüz gibi bir kindergarten'ı var. Şu yanda da çok güzel havuz var. Havuza da bilmiyorum yarın mı gireriz, bugün mü gireriz bakarız artık. Hadi bakalım. Şöyle girelim.